Dirençli OKB hastasıyım. Temizlik yapmaktan canım çıktı. Ellerimi 1000 defa yıkıyorum. Çok güzel özetlemiş. Tam vesvese rahatsızlığının güzel bir özeti. Ne diyor? Canım çıktı. Ya din böyle bir şey ister mi bir Müslümandan ya? Aslında cevabı bu. Eddinu yusur. Ya din kolaylıktır. Peygamberim buyuruyor ki ben müsamahalı olarak gönderildim. İki şey yan yana geldiğinde kolayını tercih etmekle emrolundum. Allah Allah. Peygamber Efendimiz böyle canı çıkacak kadar temizlik yapmış mı? Elini 1000 defa yıkamış mı? Bir şeyi en fazla 3 defa yıkayın. 3'ten fazla yıkayan benim sünnetimi terk etmiş olur buyuruyor. Elinize necaset bulaştı. Bu necaseti 3'ten fazla abdest alacaksınız. 3'ten fazla yıkadığınızda elinizi Peygamberimizin sünnetine uymamış oluyoruz kardeşler. Siz de temizlik için bir şeyi 3'ten fazla yıkamayın. Bu bir. Her şey pis geliyor bana. Hayır. Sana şeytan öyle diyor. Dolayısıyla sen şeytana uymuş oluyorsun. Lütfen. Bakın şimdi bir insanın diyelim ki elbisesine kan bulaştı. Kan. Kıpkırmızı. Elbisesini yıkadı bir. Baktı bir renk daha var. Kan çıkmam. Kan çıksaydı bir yıkama yeterdi. Bir daha yıkadı. Yine renk var. İki. Bir daha yıkadı. Bir daha renk var. Olsun. Artık o elbise temizdir. Ama kanın rengi var. Olsun. 3 kere yıkadın ya bitti. Onun için ilim vesvesenin en büyük temizleyicisidir. İlim olarak bunu bileceğiz. Bunun imanımıza da ibadetlerimize de asla bir zarar vermediğini fark edeceğiz. Rahat edeceğiz. Şeytanı çatlatacağız. Allah'ın izniyle. Bak namazı terk ettim diyor ya bunun yüzünden. Daha sorun devam varmış. 2 yıl ilaçlar kullandım geçmedi, tükenmiş vaziyetteyim. Namazı terk ettim bu yüzden yardımcı olur musunuz? Lütfen. Hemen şimdi organlarınızı sadece birer defa yıkayarak, 3 defa yıkamak sünnet ya. Sen şeytanın zıttına de ki ya Resulallah ben senin sünnetini yapmamak için değil, şu şeytanın burnunu yere sürtmek için birer defa yıkayacağım abdest organlarımı, namazı kılacağım. Ve bunda sabit ol, sebat et, şeytanı çatlat, meleklere rahmet okut Allah'ın izniyle.